Merhaba arkadaşlar. Credible, incredible biliriz değil mi? İnanılmaz, incredible, inanılmaz bir şekilde. Credible ise inanılır, inandırıcı anlamda kullanılır. Kredi kelimesinden de hatırlayabilirsiniz. Kredi aslında inanç, inanmak anlamında. Bankalar bize kredi verdiklerinde aslında inanç, güvendiklerinde para veriyorlar. Kredi güvenlerini vermiş oluyorlar. Böyle düşünün arkadaşlar. Credible inandırıcı anlamında, inanılır anlamında kullanılıyor. Sustain sürdürmek, devam ettirmek anlamında. Sustainable sürdürülebilir demek. Sustainability sürdürülebilirlik anlamında çok fazla kullanılır. Sustainable energy sürdürülebilir enerji olarak sürekli karşımıza çıkacak. Reverse, hani arabalardaki R harfi var ya, geri vitesi olan, o buradan geliyor işte. Reversible geri çevrilebilir demek. Yani mesela diyelim ki bir hasta oldunuz, gözünüz kızardı, ilacı kullandığınızda onun etkileri reversible'dır ise kızarıklık geçecektir. Ama öyle bir hastalık Allah korusun etkileri geri döndürülemiyorsa irreversible oluyor değil mi? Achieve elde etmek demek, achievable elde edilebilir demek arkadaşlar. Available mevcut demek, ayrıca müsait anlamda da kullanılır. Are you available, müsait misin diye gayet sorabiliriz. Şimdi soruya bakalım. Even if there's a family history, bir aile geçmişi olsa bile diabetes, şeker hastalığı sık sık kontrol edilebilir ve bazı insanlar için sakınılabilir bile. This dediği herhalde bu durum kontrol edilmesi ve sakınılması bir şeydir. When individuals decide, bireyler karar verdiğinde to change their eating habits, yeme alışkanlıkları değiştirmeye karar verdiğinde özellikle de cutting down on by artı ing erek arak demek değil mi? Kesintiye giderek cut down on, çok sigara içiyorsunuz. Doktor dedi ki keseceksin, azaltacaksın. Azalttınız. Cut down on ya da cut back on olabilirdi. Yiyecekleri şeker bakımından yüksek olan yiyecekler ve rafine karbonhidratlardan kesintiye giderek ne yapılabilir? Bu kesintiye gitmeye karar verdiğinde bu durum inanılır değil, bu durum sürdürülebilir değil, geriye çevrilebilir, belki elde edilebilir, Denizli olur gibi ve available mevcut olabilir değil. Şimdi cevabımız bu durum elde edilebilir şu olduğunda ben olsam Denizli derim. Ama aynı sınavda, yani aynı sınavda buna benzer bir soru daha vardı. Aynı bağlamda orada da hatta şeker hastalığı geri evriltilebilir bile diyordu değil mi? Yani geri çevrilebilir, şeker hastası olduğunuz tamamen iyileştirilip etkileri azaltılabilir anlamında reversible da sorulmuştu benzer bir şekilde. Ama şu an buradaki bağlamda achievable, bu durum elde edilebilir çok daha makul oluyor. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.